Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle Earn to Earn to Die iki oynayacağız. Oyun on numara. Çok güzel. Hafif bir sesini açayım. Böyle bir oyun. Çok zevkli bir oyun. Bu oyunun amacı arkadaşlar e, böyle zombileri öldürüp e, en yakın benzin istasyonuna gitmek. O. Amacı o. Şimdi. O. O. Arkadaşlar umarım sesim kötü gelmiyordur. Biraz hastayım. Sıkışma ya. Ha. Hadi bas, bas, ilerle, ilerle, ilerle. Bomba patla. Nitro. Aa, ya. Ya. Evet, ekstra güç kötü gelmiyor. Şimdi onları kapat. Motorumuz. Evet, fulle. Fulle. Her şey fulleyeceğim. Fulle. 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 Gidelim arkadaşlar.
O güm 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 arkalı önlü. Tak tak tak. Beşa. Buradan çıkamadım ya. Oo, güm güm güm. Benzin bitene kadar yetiştirebilirim. Ekstra güç kullanmadan yetiştirebilirim. Çok rahatlıkla yetiştirebilirim. Ama kullanacağım. Evet, yeni arabamıza kavuştuk. Yeni arabamız bu. Tüm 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 tüm. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.